Evet, soruda açıklanan ifade ikinci yazıcı üç dakika çalışacaktır. üç dakika sonra ara verecek. Birinci yazıcı altı dakika, üçüncü yazıcı da altı dakika çalışacaktır. üç dakika dediğimiz üç çarpı altmış yüz seksen saniye çalışacaktır. İkinci yazıcı yüz seksen saniye. Birinci yazıcı altı çarpı altmıştan üç yüz altmış saniye çalışacaktır. üç yüz altmış saniye. Üçüncü yazıcı da üç yüz altmış saniye çalışacaktır. Evet, orantıları kullanırım. Birinci yazıcı bir çıktı için gereken süre dört saniye ise üç yüz altmış saniye çalışırsa ne kadar çıktı alacaktır? üç yüz altmış ile biri çarpıp dörde bölersek doksan çıktı alınacağını buluruz. İkinci yazıcı için bir çıktının süresi ikinci yazıcıda beş saniye ise toplam yüz seksen saniye çalışacaksa alacağı çıktı sayısı yüz seksen ile bir çarpılıp beşe bölünürse otuz altı çıktı alınır. Evet, üçüncü yazıcı için bir çıktının süresi altı saniye ise üç yüz altmış saniye çalıştığında kaç çıktı alınır? üç yüz altmış ile bir çarpılır altıya bölünür, altmış tane çıktı alınır. Topladığımız zaman yüz elli, otuz altı daha yüz seksen altı tane çıktı alınır. Cevap C seçeneğidir.